Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Bugün yine mutfağımızda her zaman olduğu gibi birbirinden güzel, birbirinden lezzetli yemekler hazırlayacağız ustamızla beraber inşallah.
Evet, aynen.
Malzeme listemiz gelsin, şöyle ekranlara listemizi verelim. Sonra ustamız bizlere bir de güzel bir makarna hazırlasın tabii ki. Bu yine bizim konuğumuzun isteğiydi. Bütün konuklarımız için yine bir daha yapalım. Evet, fırın makarna, bir paket fırın makarna kullanıyoruz. 1 su bardağı süt, 50 gram beyaz peynir, 1 tutam maydanoz, 1 adet yumurta sarısı, 3 yemek kaşığı un, 1 tatlı kaşığı tuz ve karabiber kullanacağız makarnamız için.
Evet.
Suyumuz şu an tenceremizde kaynadı usta.
Evet. Suyumuz kaynasın. Ben şöyle bir ortalığı bir toparlayayım.
Evet.
İster istemez biraz dağınık olur. Sevgili izleyicilerimiz kusura bakmasınlar. Şöyle ne yaptık? Güzelce sevgili izleyicilerimiz katmerimizi hazırladık. Şimdi suyumuz kaynıyor. Bize bir geniş bir tencere lazım olacağından şöyle geniş bir tencere aldık. İçine az bir şey şöyle sıvı yağımızı attık. Ve sıvı yağımızı içine ilave ettikten sonra şöyle az bir şey de bir tuzumuzu içine ilave yapalım. Kaynamaya devam etsin. Şöyle makarnalarımızı gördüğünüz gibi bir paket fırın makarna biz aldık. Bu yaklaşık kaç kişiye yeter? 6-7 kişiye yeter yani sevgili izleyicilerim. Eğer siz 6-7 kişilik bir aileseniz kesinlikle rahat bir şekilde size yetecek. Ve şöyle kaynayan suyumuzun içine atalım. O zaten yavaş yavaş kendini salacaktır.
Evet, bütün şeklinde atıyoruz.
Şöyle atalım. Yavaş yavaş kaynasın tenceremiz.
Evet, ne yaptık? O zaman makarnamızı attık. Güzel bir şekilde haşlansın.
Evet, o şimdi yavaş yavaş kaynarken biz de şöyle tekrardan ocağa diğer tenceremizi koyduk. Şöyle altını yakalım. Evet.
Evet, onun için şimdi herhalde sos hazırlayacağız. Öyle değil mi?
Evet, onun için sos hazırlayacağız.
Tamam.
Şöyle alırsa şey yapalım. O zaten çökecek.
Evet. O çökerken biz de yine yumurta sarısı ile ilgili önemli iki bilgi vermiştik usta.
Evet.
Zaten bunun haşlanmasını bekliyoruz ve onları soralım. Dedik ki saç için yumurta sarısı ve cilt için yumurta sarısı ayrı ayrı soralım istiyorum. Öncelikle cilt için bir daha tekrar edelim. Yumurta sarısını kıracaklar. İçerisine biraz karbonat koyacaksınız ve evet, katılaştırmak için yüzümüze süreceğiz.
Karbonat ekleyebilirler katılaştırmak için. Evet, cilde maske haline küçülecek ve 10-15 dakika kadar sonra da yıkayacak ılık suyla. Çok ciddi şekilde ciltlerindeki parlaklığı, canlılığı hissedecekler.
Evet, cildin kendini yenilemesini sağlayacaklar. Bunu haftada 2-3 defa uygulayabilirler.
Kesinlikle. Aynen.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz ve dedik ki saç için yine Ali Rıza Bey dedi ki Yumurta sarısı.
Rica ederiz.
Tabii yumurtanın sadece sarı kısmını saçı fakat iyice yedirmeleriniz gerekiyor. Saçı hem güçlendiriyor hem parlatıyor ve dökülmesini de engelliyor tabii ki.
Dökülmesini engelliyor.
Tabii ki. Hatta 2 haftada bir kullanırsa
Evet. Bunu sade olarak sürebilir miyiz? Yani sadece yumurta sarısı olarak, yoksa yine ek bir şey ilave etmemize gerek var mı?
Sürülebilir tabii ki. Sade olarak sürülmesinde hiçbir mahsur yok. Çok faydalıdır.
sade sürmesi daha iyidir.
Daha iyi.
Fakat eğer Hindistan cevizi yağı da karıştırırlarsa daha da tabii ki saçı canlandırır.
Evet.
Özellikle Hindistan'da herkes böyle kullanıyor. Hindistan cevizi yağı veya yumurta sarısı. Ve herkesin saçı biliyorsunuz Hint bayanlar saçları çok uzundur.
Evet, bayağı uzun usta. <laughs> Hintliler gibi saçlarımızı biz de uzatalım o zaman.
<laughs> Parlak tabii.
Evet, çok teşekkür ediyoruz bu güzel açıklamalar için.
Rica ederim.
Döneceğiz tabii ki su. Su çok önemli ama şöyle ustamıza bir bakalım. Şimdi ustamız ne yapıyor? İki tarafa da yetişmeye çalışıyoruz tabii ki.
Evet, şimdi sevgili izleyicilerimiz ne yapıyoruz?
Hem yemek yapıyoruz hem de güzel bilgiler veriyoruz.
Makarnamızı normal bir şekilde haşlayacağız. O haşlamaya dursun. Biz de şimdi makarnamız için beşamel sos hazırlamamız lazım. Bunu hazırlayıp yarım saat bekletmeniz lazım soğuması için.
Beşamel sosu soğutacağız.
Tabii soğutmanız yoksa elinizle karıştıramazsınız. Sıkıntı olur. Onun için ama biz bekleyemiyoruz biliyorsunuz. Burada siz görün diye kesinlikle.
Evet, ama yine de usta haşlanana kadar bir bekleme süremiz olacak yani.
Evet, olacak.
Hı hı.
Gerçi makarna 5 dakikada hemen haşlanacak. Şöyle güzelce sevgili izleyicilerimiz unumuzu gördüğünüz gibi 3 yemek kaşığı kadar unumuzu koyduk tencereye. Yağımızla beraber güzelce bir kavurduk. Şöyle ben karabiber ve tuzumu da yanıma alayım. Şöyle yavaş yavaş gördüğünüz gibi bir yandan unumuz kavrulsun. Şöyle arasında da makarna karıştıralım, birbirine yapışmasın. Zaten biz içine ne yaptık? Sıvı yağımızı ilave yaptık ki birbirine yapışmasın diye. Şöyle unumuzu güzelce bir sevgili izleyicilerimiz kavurduktan sonra gördüğünüz gibi içine şöyle bir çay kaşığı kadar karabiber, şöyle az bir şey tuzu siz sonradan da içine atabilirsiniz. Şöyle tuzunu içine ilave ettikten sonra gördüğünüz gibi şöyle biraz daha karıştırıyorsunuz. Ve şöyle sütünüzle güzelce şöyle bir açıyoruz. Beşamel sosumuzu güzelce bir açalım. Yavaş. Biraz ne çok fazla sulu olması gerekiyor, ne çok fazla da koyu olması gerekiyor sevgili izleyicilerimiz. Şöyle gördüğünüz gibi içine ununuzu kavuruyorsunuz. Ondan sonra tuz ve karabiber içine ilave ettikten sonra gördüğünüz gibi güzelce bir şekilde şöyle bir karıştırıyorsunuz.
İçine az bir şey suyunuzdan da ilave edebilirsiniz. Şöyle.
Evet, suyla açıyoruz. Su her şeye fayda.
Evet.
Su olmadan hayat olmaz.
Aynen.
Kesinlikle.
Öyle değil mi Ali Rıza, Ali İmran Bey? Gerçekten. Şimdi ne yapalım? Makarnamız pişti mi usta?
Evet, makarnamız pişti. Şöyle sevgili izleyicilerimiz, makarnamız şu anda hazırlandı. Şöyle yavaş yavaş bir süzelim, soğutalım makarnamızı.
Evet. Bismillah diyelim.
Ondan sonra size anlatalım sevgili izleyiciler nasıl neler yaptığımızı siz de görün diye. Özellikle bugün bir bayan izleyicimiz istemişti bizde. Şöyle bize makarnamızı güzelce bir soğutalım. Evet, şöyle sıcak olduğu için kesinlikle ellemeyeceğiz. Bugün ne yapalım? O zaman robotumuzun tepsisinde yapalım Ayşegül Hanım.
Öyle yapalım o zaman.
Yine robotumuzun tepsisinde yapalım.
Tamam. Evet, biliyorsunuz robotumuzda her şeyi yapıyoruz.
Evet.
Izgaralarımızı yapıyoruz. Şimdi de ne yapacağız? Makarnamızı yapacağız tabii ki. Şöyle tezgahımıza koyduk.
Tamam.
Evet.
Ben de şöyle biraz maydanoz doğrayacağım sevgili izleyicilerimiz.
Maydanoz. Çok faydalı bir bitki maydanoz. Öyle değil mi?
Evet, aynen öyle.
Özellikle C vitamini bol olan bir bitkidir.
Evet.
Tabii ki.
O biraz
Bunu hatta makinede çekip havuçla bir tane havuç, bir elma,
çok.
Suyunu değil mi? Suyunu mu?
tabii suyunu.
Doğru.
Tabii. Ve sabah
Havuç suyu vücuttaki ödemi. Gerçi Ali İmran Bey de bitki uzmanı olduğu için o da
Tabii ki. O konuda hocamız doğru. Özellikle havuç suyu taze içilmeli. Yani sıktıktan hemen sonra içilmeli. Çünkü oksijenle birleştiği zaman çoğunlukla etkisini kaybediyor. Maydanoz suyuyla birlikte özellikle sindirim sistemi, idrar yolu problemi olanlar biraz daha hafiften de limon ilave ederek özellikle maydanoz su kaynatarak bol bol içmelerinde çok fayda vardır.
yemeklerde de bol bol maydanoz kullanıyoruz zaten.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet, şimdi sevgili izleyicilerimiz makarnamızı güzelce bir soğuttuk. Gördüğünüz gibi. Biz ne yaptık? Güzel bir beşamel sos hazırladık. Sosumuzu anlatalım tek. Önce yağımızı tenceremize koyduk ve içine sevgili izleyicilerimiz 3 yemek kaşığı kadar unumuzu ilave yaptık. Güzelce bir unumuzu kavurduktan sonra içine az bir şey karabiber ve tuzumuzu ilave ettik ve sütle beraber güzelce bir şekilde açtık. Açtıktan sonra az bir şey de su verdik. Şu anda soğutmaya bıraktık. O yavaş yavaş soğurken biz de ne yaptık? Makarnamızı güzelce bir şekilde sevgili izleyicilerimiz haşlamıştık. Şöyle geniş bir kabın içine alalım. Şöyle içine haşladığımız makarnamızın içine şöyle maydanozumuzu atalım. Öyle doğradığımız güzelce maydanozumuzu içine ilave ettik. Ben şöyle rendeyi alacağım. Tekrardan şöyle peynirimizden de şöyle gördüğünüz gibi beyaz peynirimizi evet şöyle içine rendeliyoruz.
Beyaz peynir değil mi usta?
Gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz. Şöyle.
Güzelce bir rendelersiniz. Rendeledikten sonra şöyle içine az bir şey de bir kaşar peyniri
Evet, başka bir şey koyacak mıyız usta?
koyacağız.
Çünkü reklam arasına gitmemiz lazım. Evet.
Evet. Şunu bir anlatalım. Ondan sonra gideriz şöyle. Ondan sonra peşamel sosumuzu sevgili izleyicilerimiz şöyle hepsini değil de birazını şöyle onu artık bölersiniz. Onu da içine ilave yapıp ve bir tane yumurta sarısını da içine kıracağız.
Fırın makarna yapıyoruz.
Evet.
Fırın makarnayı da tabii ki fırına vereceğiz.
Evet, şimdi sevgili izleyicilerimiz size güzel bir fırın makarna hazırladık. Onu tekrardan nasıl yaptığımızı bir daha anlatalım. Güzelce makarnamızı normal siz evde haşladığınız gibi makarnamızı haşladık. Haşladıktan sonra kenarına bir tencere daha koyuyorsunuz sevgili izleyicilerimiz. Az bir şey sıvı yağ ve 3 yemek kaşığı kadar bir ununuzu güzelce bir kavuruyorsunuz. Ondan sonra peşamel sosunuzu hazırlıyorsunuz. Az bir şey tuz, karabiber ve sütle açıyorsunuz. Güzelce açtıktan sonra makarnanıza soğutuyorsunuz. Sevgili izleyicilerimiz geniş bir kabın içine alıyorsunuz. Ve ondan sonra sevgili izleyicilerimiz ne yapıyorsunuz? Beyaz peynir, kaşar peynir, maydanoz ve hazırladığınız peşamel sosunun yarısını içine ilave yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Siz isterseniz biraz peşamel sosu biraz daha fazla karıştırabilirsiniz içine. O artık sizin zevkinize kalmış. İsterseniz biraz makarnaların böyle güzel görünmesini istiyorsanız fazla da kullanmayabilirsiniz. Şöyle bir tane yumurta sarısını güzelce içine kırdıktan sonra gördüğünüz gibi şöyle tepsimize dolduruyoruz.
Evet. Fırın tepsinize veya borcam artık tepsinize siz hangisini kullanacaksanız, öyle değil mi usta?
Aynen öyle. Biz bugün biliyorsunuz robotumuzun tepsisinde şöyle güzelce bir hazırladık. Robotumuzun tepsisi çok kullanışlı olduğu için her şeyde kullanıyoruz sevgili izleyicilerimiz. Gerek kekte gerek de kuru fasulye, nohut ne istesek yapıyoruz hemen. Gördüğünüz gibi şöyle makarnamızı güzelce bir tepsimize döktükten sonra şöyle kalan peşamel sosumuzu ayırıyorsunuz biraz. Onu da şöyle üzerine şöyle bir döküyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve ondan sonra şöyle kaşığınızın yardımıyla şöyle üzerini güzelce bir kapatıyoruz. Evet. Şöyle. Evet. Şöyle devam edelim.
Şöyle güzelce bir kapattık sevgili izleyicilerimiz. Şöyle kapattıktan sonra az bir şey de şöyle kaşar peynirimizi üzerine atalım. Gördüğünüz gibi. Kaşar peyniri de üzerine attıktan sonra fırına atacağız ve güzelce fırında bir 180 derece bir 20 dakika bir pişsin. Ondan sonra geri alacağız ve harika bir şekilde kızarmış olacak. Görürsünüz siz de sevgili izleyicilerimiz.
Evet, fırına gönderiyoruz.
Evet.
Makarnamız hazır.
Tamam, şimdi onu göndereceğiz. Şöyle.
Ve şimdi ne yapacağız? Domates çorbası yapacağız. Malzeme listemizi verelim ve domates çorbasına başlayalım. Vaktimiz kısıtlı biliyorsunuz. Güzel konulara da değinmek istiyoruz tabii ki.
Sevgili izleyicilerimiz, güzelce fırın makarnamız da çıktı.
Pasta var gibi.
Şöyle domatesimizle ne yaptık? Güzelce bir süsleme hazırladık. Ortasına güzel bir gül koydurduk. Şöyle az bir şey de bir ne yapalım? Şöyle biraz maydanozla şöyle kenarlarına sadece hafif bir dokunuş yapalım. Güzel bir fırın makarnamız hazırlandı sevgili izleyicilerimiz. Şöyle siz de yapıp ve afiyetle yiyebilirsiniz. Yine güzel bir günün sonuna geldik. Yarın görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.